Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Asil Moray. Bugünkü konumuz sürtünerek ilişkiye girmenin zararları. Herkes hata yapıyor. Bilinen çok fazla yanlış var. Bunları sizlerle paylaşacağım. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Kadınlar için hiçbir sıkıntı yok. Kadınlar gayet sürtünerek boşalabilirler. Burada sözüm erkeklere. Tabii ki bu videoyu hem erkekler hem kadınlar izlesin. Çünkü çok fazla bilinçsizlik var. Ve kadınlar da izlesin ki partnerlerine söylesinler bu durumu. Arkadaşlar bakın, şimdi sürtünerek nasıl boşalıyoruz? Tabii ki bunun işte dini meselesi var, toplum baskısı var, işte evlenmeden önce cinsel ilişkiye girmemek gibi bir tabu var ülkemizde. Bu yüzden gençler ne yapıyor? Gençlerin rahatlaması gerekiyor. Gençlerin o enerjiyi boşaltması gerekiyor ve sürtünüyorlar. Birbirlerine bir şekilde sürtünüyorlar. Kadınlar onu istiyor. Yani oraya bir baskı istiyorlar. Çünkü kadınlar klitoral orgazm nasıl oluyor? İşte oraya baskı oluyor, titreşim oluyor. Böyle bir kendinden geçiyorlar. Orada bir baskı olması lazım. Erkeğin pozisyon, erkeğin üstü olduğu pozisyonlar oluyor, erkeğin altı olduğu pozisyonlar oluyor. Bu şekilde sürtünüyorlar, sürtünüyorlar. İşte orada bir baskı oluşuyor ve bunun zararını size anlatacağım arkadaşlar. Ne için zararlı? Arada olabilir ama birbirinize işte oral seks olsun veya birbirinize mastürbasyon yapın ama sürtünmeyin. Çünkü orayı penisi farklı bir kişilik olarak, beyni olan bir kişilik olarak düşünebilirsiniz. Penise ne öğretiyorsunuz siz? Orada baskı olacak, vajinaya sürtünecek ve sürtündüğü zaman da bir süre sonra sürekli onu isteyecek. Ve gerçekten ilişkiye girmek istediğiniz zaman, erkeklere söylüyorum, girmek istediğiniz zaman bakacaksınız, aa çalışmıyor, bozulmuş. Neden?
Asil hocam, penisin hafızası mı var yani?
Ya buyurun. Evet, penisin gerçekten bir hafızası var. Onların hepsini kaydediyor. Kaydettikten sonra bu sefer önüne sunuyor. Diyor ki ya sen hep diyor sürtündün sürtündün, ne diyor şimdi ben nereye gireceğim diyor, ne yapacağım diyor, ben bilmiyorum diyor. Ve bu yüzden işte travmatik mastürbasyon bozuklukları olsun veya başka şeyler olsun, geç boşalma olsun, erken boşalma olsun, sertleşme bozukluğu olsun, bir sürü sorun çıkıyor ortaya. Yani dediğiniz gibi orada penisin bir hafızası var, bunları kaydediyor. O yüzden sürtünerek ilişkiye girmek çok zararlı, yapmayın. Ha dediğim gibi buyurun.
Buna alternatif olarak peki arkadaşlarımız neler yapabilirler?
Okuyayım. Alternatif olarak söyledim. Oral seks, kadının burada erkeğe oral seks yapması veya handjob yapması. Tabii ki bu, bu, bu sefer kadın rahatlaması lazım. Aynı şekilde erkeğin de kadına rahatlatacak şeyleri bilmesi gerekiyor. Yani nasıl mastürbasyon yapılır, işte klitoris nerededir?
Hatta Türkçesi bızır diyorlar galiba.
Türkçesi bızır. Gerçekten mi? Yani bunu bilmiyordum arkadaşlar.
Gerçekten öyle.
İşte bızır nerededir? Durum bu şekilde. Yani çok zararlı. Dediğimiz gibi penisin hafızası var. Kaydediyor ve sonra bir sürü sıkıntı çıkabiliyor ortaya. Ama bunu sürekli hale getirdiğinizde. Sürtünmeyle hamile kalınır mı bilmem ne, öyle bir videom var. Ama şöyle bir videom da var. Beni işte sevgilim hamileyim deyip beni kandırdı ve biz nişanlandık. Onu da şuradan izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu şekilde gerçekten e, sürtünerek ilişkiye girmek zararlı. Uzun süreli olursa zararlı. Yani anlamıyorum. Tamam, toplum baskısı var. Belli bir cinsel mitler var veya korkular var, endişeler var. Ama sonuç olarak o enerjinin boşalması gerekiyor ve e, toplum baskısından dolayı gençler bunlara yöneliyor.
Sürtünerek ilişkiye girmek gerçekten zararlı. Yani zararlarını o zaman görmezsiniz ama ileride görürsünüz. Bu yüzden yapmanızı tavsiye etmiyorum. Uzun süreli bir yıl boyunca sürtünüyorsunuz. Her yere sürtünüyorsunuz. Duvara sürtün, <laughs> oraya sürtün. Yapmayın arkadaşlar. Dediğim gibi kadınlar için hiçbir sıkıntı yok. Erkekler için çok zararlı. Penisin yaratılma sebebi bir boşluğa girmek. Yani bir yere girmek istiyor penis. Ama öyle baskıyla, sürtünmeyle ona göre yapılmış bir organ değil yani. O sürtünme işte bilmem ne, bunlar penise çok zararlı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı falan filan zaten unutmadığınızı biliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın. Bay bay.